Arkadaşlar, bugün karşınızda yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü konum çok farklı. Hepimizin kullanmış olduğu teknolojik bir alet, telefon. Samsung A20 modeli. Oğlumun kullanmış olduğu telefon. Telefonla oyun oynarken oğlum URL hatası vermiş. Ya, ondan sonra ekran siyah ekrana dönüştü. Açılmıyor, hiçbir şekilde açılmamış. Karşıdan arandığı zaman zil çalıyor. Fakat ekranda göremiyorsun. Ekrana herhangi bir şekilde müdahale edemiyorsun. Bunun ekranını değiştirmeden veya telefoncuya götürmeden ne yapabiliriz diye ben uğraştım. Uzun uğraş, araştırmalar sonucunda yaptım. Siz de yapasınız. Böyle başınıza bir şey gelirse çözesiniz diye video çektim. Arkadaşlar, öncelikle bildiğiniz çakmakla, çakmağın manyetisiyle ekranın 3-5 noktasına böyle sinyal verdim. Elektrik sinyali.
Tabii siz bunu daha yakından yaparsanız daha iyi olur. Biz şu an göstermelik yapıyoruz.
Yani ben bunu yaptım. Siz bir şekilde alttan yukarı doğru üçer üçer 6 tane sinyal verin ekrana değdirerek. Sonra telefonun şurada yukarıda elinize aldığı zaman sağ üst köşesindeki ses sistemi, pardon, sağ üst köşesindeki ses sistemine 15 saniye basılı tutun. Sayıyoruz. Parmağınızı hiç çekmeden, kımıldatmadan 15 saniye kadar basılı tutun. Sonra güç tuşuna, yani bir altındaki tuşa, diğer elinizi çekmeden yukarıdaki ses tuşuna bastığınız parmağınızı kaldırmadan güç tuşuna basılı tutun. Bir 15 saniye kadar veya ekran logosu gelecek, Samsung'un logosu gelecek ekrana. Onu görene kadar basıyorsunuz ve sistem açılıyor. Ben bunu şimdi yaptım, denedim. Siz de uygulayın. Tamirciye götürmekten, masraf yapmaktan kurtulun. İnanın gerçek bu. Eğer başınıza böyle bir şey gelirse bu şekilde yapın. Yani ekrana manyetik bir elektrik dışarıdan sinyal veriyorsun. İçindeki sensörleri harekete geçiriyor. Ondan sonra 15 saniye kadar sağ üst köşedeki ses tuşuna basıyorsunuz. Sonra güç açma kapama tuşu, yani ona da basılı tutarak, ikisine basılı tutarak 15 saniye daha bekliyorsunuz ve ekran logosu geliyor. Samsung'un logosu. Sonra tekrar açılmış oluyor. Ben bizzat bunu yaşadım, gördüm.
Ve arkasından video çekip sizlere paylaşmak istedim ki başınıza böyle bir şey gelirse bu uygulamayı yapın. Açılmazsa onu sonra tamirciye götürün. Eğer bu düşmemişse, bir sıvı teması olmamışsa, dediğim şekildeyse, yani durup dururken yanıt vermiyor diye bir yazı geliyor. URL hatası. Oyun oynarken oluyor genellikle, yüksek ısı olduğu zaman, sistem hatası olduğu zaman.
Sistem zorlandığı zaman.
Böyle bir durumla karşılaşırsanız sağ üst köşeye 15 saniye parmağınızı kaldırmadan güç tuşuna 15 saniye her ikisine birden basılı tutuyorsunuz. Açılıyor. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Hepinize iyi akşamlar.
Tabii son bir şey olarak da ben şunu eklemek istiyorum. Telefonun kesinlikle bu tür durumlarda yani net olduğunda emin olmanız lazım. Öbür türlü telefonu daha kötü hale de getirebilirsiniz. Lütfen dediğimiz şeylere dikkat edin. Örnek vereyim. Sistem UR hatası başlangıçta. Ondan sonra telefonun ekran gitmesi. Telefon arandığı zaman açılıyordu. Yani telefon arandığı zaman sesi duyuluyordu, arama sesi. Başka, telefonun şarjı taktığınız zaman bildirim sesi geliyordu. Bu tür şeylere dikkat edin. Dediğim gibi çok daha iyi bir sonuç alabilirsiniz.
Yani Metehan da ekstra bilgiler verdi. Bu şekilde başınıza geldiği zaman kolayca açabiliyorsunuz. Yani 300-500 liradan kurtardık ekrandan. Haydi hoşça kalın.